Kamu bankalar tarafından ihtiyaç olup başvuru yapanlara Bireysel Temel İhtiyaç Desteği Kredisi başlığı altında destek sağlanıyor değerli izleyicilerimiz. Bireysel Temel İhtiyaç Desteği Kredisi ile 10.000 TL'ye kadar 6 ay geri ödemesiz bir şekilde kredi desteği sağlanıyor. Söz konusu desteğin faiz oranı 0.49 iken ödemeler ise 36 ay vade ile yapılıyor. Ziraat Bankası 10.000 TL bireysel destek ihtiyaç kredisi başvurusu nasıl yapılır? Şartları nelerdir? Düşük faiz oranı yani %0.49 faiz oranı, 6 ay boyunca geri ödeme yok, 5000 TL, 7500 TL veya 10.000 TL destek kredisi hakkında son dakika haberleri ve merak edilen soruların cevapları videomuzda değerli izleyicilerimiz. 8 Mayıs 2020 Ziraat Bankası kredi başvurusu ve kredi destek sonuçları. İnternet şube veya Ziraat mobil uygulamadan başvurular, başvuru takip, ürün başvuruları ekranı aracılığı ile kredi kullanmak mümkün. <clears throat> Tekrar ediyorum değerli izleyicilerimiz. Kredi kullanmamış vatandaşlarımız internet şubeden veya Ziraat mobil uygulamasından başvurulara giriyoruz. Başvurulardan başvuru takibe, ürün başvuruları ekranı aracılığıyla kredi kullanmak mümkün. Bankartınız ve kart şifreniz varsa ekranda görmüş olduğumuz https://bireysel.ziraatbank.com.tr bu sayfa yeni pencerede açılacaktır. Adresinden ya da Ziraat Mobil uygulamasından hemen başvur seçeneği ile parolanızı oluşturabilirsiniz değerli izleyicilerimiz. Başvurular, başvuru takip, ürün başvuruları ekran aracılığı, ürün başvuruları ekran aracılığı ile kredinizi kullanabilirsiniz. Kredinizi ATM'lerden, bankartınızla veya bankartınız yoksa kartsız işlemler, diğer işlemler, ihtiyaç destek kredisi ödemesi seçeneğinden dilediğiniz zaman alabilirsiniz. Ziraat Bankası kredi başvurum hangi aşamada diye vatandaşlarımız merak ediyorlar doğal olarak.
Kredi başvurunuzun güncel durumunu internet şube, Ziraat Mobil uygulaması ve https://www.ziraatbank.com.tr/tr/bireysel/başvurular et bireysel kredi başvuruları slash ihtiyaç destek kredisi kullandırım internet adresini kullanarak bu sayfa yeni pencerede açılacaktır. Adresinden takip edebilirsiniz değerli vatandaşlarımız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz. Sağ olunuz.